Kuran'da İnanç Konuları, namaz, zekat, oruç ve hac. Kuran'da İnanç Konuları. Allah'ın varlığı, birliği, merhameti, sonsuz kudreti, ahireti yaratması gibi en temel konularda Kur'an'ın anlattığı dinle bilinen büyük mezhepler ters düşmemişlerdir. İslam'ın bu en temel noktalarındaki ortak inanç, tüm olumsuzlukların yanında çok güzel bir noktadır. Bazı çok sapkın, çok az taraftar bulmuş, örneğin Hazreti Ali'yi ilahlaştırmış veya şeyhinin içine Allah'ın girdiğini iddia etmiş sapkın mezhepleri saymıyoruz. Fakat Allah'ın tek hüküm koyucu olduğu konusunda Kur'an'ın anlattığı dinle mezhepler arasında büyük bir fark vardır. Kur'an'a göre tek hüküm koyucu Allah'tır. Allah'ın hükümlerinin toplandığı Kuran, Allah'ın dininin bütününü oluşturur. Mezheplerse önce peygamberi Allah'ın yanında din oluşturucu gibi göstermişler. Daha sonra sahabeleri, daha sonra mezheplerinin imamlarını, daha sonra ise kimi şeyhleri ve sözde din alimlerini dinin kaynağı olarak göstermişlerdir. Haramlarda, farzlarda, sevaplarda bu kaynaklara atıflar yaparak Kuran dışında bir din oluşturmuşlardır. Bu tablo uygulamalar açısından bir sorun oluşturduğu kadar inanç açısından da bir sorun oluşturmaktadır. Kimi mezhep imamlarının kanaati yani içtihatla vardığı bir sonuç, farz veya haram ilan edilmekte ve bu karar Allah'ın kitabından çıkan bir farza veya harama denk tutulmaktadır. Yani mezhep imamları evrensel dini hükümler koyma hususunda Allah'la aynı seviyeye konmaktadır ki bu inanç açısından da sakıncalıdır. Örneğin Allah domuz eti yemeyi, zinayı, adam öldürmeyi Kur'an'la haram kılar. Mezhep imamları ise kendi kanaatleri ve hadis yorumları sonucu midye yemeyi, heykel yapmayı, erkeklerin altın takmasını da haram ilan etmişlerdir. Bu hükümlerin bir kısmı hadis kaynakları kullanılarak verilmiştir. Fakat bu hadisleri yorumlayan, onay veren yine mezhep imamlarıdır. Dinimizde Allah'ın tekelinde olan haram kılma yetkisi böylece başkalarıyla paylaştırılmıştır. Allah dışında herhangi bir insanın, her kim olursa olsun, kanaatinin, içtihadının, evrensel dini hükümlerle eşitlenmesi sonucunu veren bu bakış açısı da onarılmalı. Bu bakış açısının sahipleri tövbe etmelidirler. İnanç konularındaki en büyük sorunlardan biri, Kuran yaratılmış mıdır yoksa Kuran daima var mıydı sorusunun tartışılması sırasında görülmüştür. Bu sorunun tartışılması sırasında Kur'an'ın yaratılmış yani mahluk olduğunu söyleyen bir grupla Kur'an'ın yaratılmamış olduğunu söyleyen bir grup oluşmuş ve her iki grupta birbirini kafirlikle itham etmişlerdir. Karşı grubun dinsiz olup öldürülmesi gerektiğine dair izahlar ve tartışmalarla rezalet devam etmiştir.
Kuran hakkındaki bu tartışma, İslam tarihinin en büyük kavgalarından, çatışmalarından biri olmuştur. En büyük mezhep olan ve dört mezhebi de kaplayan Sünnilikte Kur'an'ın yaratılmamış olduğu sonucuna varılmıştır. Buna Mutezileler ve Şiiler şiddetle karşı çıkmışlardır. İlginçtir ki dinin tek kaynağı olan Kur'an'ı dinin yüzlerce kaynağından birine çeviren, bir keçi ayetleri yedi deyip Kur'an'ı neshettiren, yani hükmünü iptal ettiren, ehli sünnette diğer yandan Allah'a mahsus olan ezeli olma, başlangıçsız olma gibi sıfatları Kur'an'a verilmiş bu mezhebin savunucuları hatalı yaklaşımlarını bu noktada da göstermişlerdir. İnançla ilgili konularda dine ilaveler yaparak Allah'ın tam dinini tamamlamaya kalkanlar, gereksiz konularda gereksiz izahlar yapmışlardır. Kuran, Allah'ın bağışlayıcı olduğunu, merhamet sahibi olduğunu söyler. Allah'ın merhameti, bağışlayıcılığı gibi sıfatlarının Allah'la beraber her zaman mı var olduğu, yoksa bu sıfatların sonradan mı oluştuğu bahsedilen gereksiz tartışmalara örnektir. Aslında bu şekilde bir tartışmaya gerek yoktur ve Kur'an'da olmayan bu husustaki felsefi yaklaşımlarını dinin en temel inançları arasına sokmaya kalkanlar bizce hata etmişlerdir. Eğer gerekseydi Allah bu konularda gerekli izahları yapardı. Gereksiz izahların örnekleri kader konusunda da görülür. Tahminimiz bu izahların da temelinde zamanı yaratan Allah'ı adeta zamana bağımlıymış gibi düşünüp kader konusunu ve diğer birçok konuyu öyle çözmeye çalışmak yatmaktadır. Kur'an'ın açıklamadığı konularda kendi görüşünü evrensel dini hakikatler olarak sunmanın sonucu bu konuda da hüsran olmuştur. Hadislerde geçen Allah'ın kudretini eksik gösterecek izahlar da mezhepler açısından sorun teşkil etmiştir. Neyse ki mezhepler bu izahları çeşitli yorumlarla, çekiştirmelerle yok etmişlerdir. Bu mezheplere uyan halkın büyük bir kesiminin ise bu hadislerden haberi bile yoktur. Buhari'de geçen Allah'ın parmağının soğukluğunu peygamberin sırtında hissettiği hadisiyle Allah'ın baldırını açıp cenneti aydınlattığı hadisi bunlara örnektir. En doğru hadis kitabı denilen kitapta geçen bu hadisler ve diğer hadis kitaplarındaki benzerleri, Kur'an'ın anlattığı dinle çelişmekte ve inanç açısından önemli sorunlara yol açmakta, Turan Dursun ve İlhan Arsel gibi din düşmanlarına malzeme oluşturmaktadırlar. Kur'an'da yer almayan kabir azabının dine sokulması, Kur'an dışındaki cennet ve cehennem tasvirlerinin dinin bir parçası kabul edilmesi de ahiret inancı açısından sapmadır. Bazıları Kur'an'ın yüzlerce ayetinde ahiret hayatı anlatılmasına karşın bir kez bile bahsedilmemesine rağmen kabirde sorgunun, azabın ve ödüllerin olacağını dine sokmuşlardır. Üstelik ahiretle ilgili anlatımlarda ölümden sonra doğrudan ahiret hayatının başlatılması ve dünyada çok az kalındığının zannedilmesiyle ilgili ifadeler, kabirde sorgu, azap veya mükafat olduğu izahlarıyla çelişmektedir.
Buna karşın kabirde bir hayat olduğunu iddia edenler, Mü'min suresi 45 ve 46. ayetlerde belirtilen Firavun kavminin sabah akşam ateşe sunulmasından, ahirette akşam olmadığını, kısaca bu ayetlerin kabir hayatını desteklediğini söylemişlerdir. Oysa bu ayette kabir hayatından bir bahis olmadığı gibi ahiret hayatından bahsedildiği açık olan Meryem suresi 62. ayette de ahirette rızıkların sabah akşam verildiği vurgulanır. Zamanın izafiliği ile ilgili durumu anlayamayanların, erken ölenlerin binlerce yıl beklemesini anlayamamaları neticesinde kabirle ilgili uydurmaları ürettikleri kanaatindeyiz. Kur'an'la ehli sünnetin ve Şiiliğin, cennetin cehennemin varlığı ve buradaki nimetlerin tükenmezliği konusunda bir ayrılığı yoktur. Bu sevindirici bir durumdur. Fakat Kur'an dışı ahiret anlatımlarını ve kabir azabı hikayelerini de çöpe atmak ve Kur'an'la doğruyu bulmak zorundayız. Çünkü gördüğümüz gibi ne zaman insanlar Kur'an'da anlatılan dine, yani Allah'ın dinine, kendi görüşlerinin ürünü olan mezheplerle ve hadislerle ilaveler yapmaya kalkışmışlarsa sonu hep felaket olmuştur.